Ah, fel saymıyor canım. Bir daha olmayacak. Ha? Ayşen bak ne güzel yapıyor kocasını gördün mü? Gördüm Halis. Keşke benim de karım olsa beni öyle öpse. İnşallah. Hadi kızım hadi işine bak. Onları sudan geçirip bulaşık makinesine koy Ayşe'cim. Peki abla. O nasıl sür? utanmaz. Başladın mı sen yine sapık sapık konuşmalara patlatırım ben seni. Anne bak ne diyor. Kötü bir şey söylemedi ama şimdi Davut... ...tabii onun da bir karısı olacak. <gülüyor> <gülüyor> Anne ne zaman? Herkes öpüşüp şey koklaşıyor. Patladın mı? Patladım. Ne zaman? Alt. Kadının da hali bozacak utanmaz. Niye bozulsun? Bilmiyor mu sanki? İki tane kocası olmuş. Neyse yavrum ayıp duymasın. Senin amca gelmiş köyden. Gelmiş mi? Nerede? Yok ortalıkta. Aldı paraları kayboldu. Tertip ağlıyor. Salak, kaptırmasaydı o da. Oh iyi olmuş o galibe. Blöde kel. Nasıl şey o öyle payla kadın satın alınır mı? Satın almak değil Ulviye. Bizim adetimiz. Vereceksin başlık parasını beğendin mi? Ayşe de öyle evlendi değil mi Ayşe? Öyle enişte. Ah ne yapıyorsun Ulviye kopardım. Ah canım. Fert saymıyor. Bitti zaten bitti. Bak ne güzel öpüşüyorlar Ayşe. Senle ben ne yapalım öyle bekar bekar. Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Sen ananın koynunda. Ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Sen ananın koynunda Ne ben... bağırtıyorsun diyor öyle hayırsız Ayıp değil mi komşulara Senden başka herkes dinliyor Düşüncesiz baba ödük Yontulmadı ki odun gibi Amca bak ne diyor Halk güzel konuş büyüklerini çarparım Duydun mu amcama Çamaşır mı yıkadık? Yıkadık amca ne yapacaksın bekarlık Tüh Ayakkabılarını dökçelerine basmış öyle baba. Hıdık hıdık. Al. Güzel konuş dedim çarparım. Yengen görmesin bunları. Kuru şimdi beş dakikada amca. Kız şunun sesini. Bunlar ne? Bankerler baba, Topless, şeffaf falan. Devam onlara bakıyor. Bakıyoruz amca, bekarlık. Hadi bakıyorsun, tamam. Burada niye bırakıyorsun? Sen de bak diye baba. Tövbe. Al şunları, al. Al. Haber var mı Hüseyin Efendi'den? Yok be amca. İstanbul'daymış ama çıkmıyor ortalığa. Yaktı bizi. Dangalak. Kaptırdı parayı şimdi böyle kara kara düşün. Dangalak baba. Hiç kafa çalışmıyor ki. Al. Güzel konuş çarparım. Arayan var mı? Hiç kimse aramadı amca. Hiç. Bu saate kadar. Ekmek çarpsan amca. Halt. Yemin etme anladık. Halt. Yemin yok. Çarpacak şimdi baba. O ne o cebindeki? Ha, telefon faturası geldi amca. Ver bakayım. Sormasak cebinde dolaştıracaksın öyle. Salak. Salak mı Salak. Kafa yok ki. Devamlı sizlere bakıyor öyle mü gibi. Öf. Bu ne? Ne babacığım? On milyon sekiz Tüh. Çoğu da şehirler arası. Sen mi konuştun hayırsız? Tüh. O konuşuyor baba. Devamlı Hüseyin amcayı arıyor. Vallahi billahi ben konuşmadım amca. Al. Yemin etme, kim konuşacak senden ah, başka? Bilmem. Tuz Adi, cevap verme babama. Kapattıracağım otomatiği, tamam. İnsaf be, vatan ayrı. Alo, buyurun. Buyurun hanımefendi. Hayır, hiç çalmadı. Öyle mi? Biz de şimdi geldik. Çocuk dışarıdaydı herhalde duymadı efendim. Özür dileriz. Ne demek hanımefendi? Hemen geliyorum. Alayım adresi. Evet. Keşme arkası. Canver apartmanı. 8 numara. Yarım saate kadar oradayız hanımefendi. Ben teşekkür ederim. benim başımın belası mısın? ne yapmış baba Adi? Bir saattir devamlı arıyorum açan yok diyor kadın. Niye açmadın telefonu? Duymadım vallahi amca. Hı, Adi açmamıştır baba. Mahsus. Hain bu hain. vatan hain. Patlat baba. Çabuk toparla çantayı gidiyoruz hemen. Hemen amca. Sen de ayrılma buradan sakın bir yere. Ayrılır mıyım hiç babacığım? Hadi siz işinize bakın öyle. Konuşurum tatlı tatlı müşterilerle. Notlarımı alırım öyle. Kolay gelsin Adem abi. Eyvallah tertip. Dilek burada mı? Burada müşterisi var içeride. Dilek. Oldu mu? Hı hı. Fena değil. Özür dilerim müşterin mi vardı? Tertip bir dakika geliyorum. Bak işine sen bak sütlü sütlü. Ben buradayım bekliyorum. Bir şey konuşacağım seninle. Konuşalım tatlı tatlı. Acım abi öyle güzel ki canlı canlı böyle. Ne bu tertip? Bebeler Öyle sütlü sütlü. Gel bu tarafa aslanım. Ayıp. Başladın mı yine sapıklığa? Gelmiyorum. Bana ne? Bir şey konuşacağım direkt. Terbiyeli ol o zaman. Karışamazsın sen bana. Üf ne güzel. Ne güzel sarıyor öyle yumuşak yumuşak. Bacakları da pembe pembe. Bak hala tertip gelsin aslanım hop. İyi günler. i̇yi günler. İyi, günler, efendim. Yine bekleriz sütlü sütlü. Ne haber Halis? Cık, i̇yi dilekçim. Senden ne haber? Ben de sana telefon edecektim şimdi. Ne vardı? Sinemaya gider misin bu akşam benimle? Tabii giderim Dilek. Sen benimle gider misin? Giderim ısmarlarsan. Ismarlarım tabii. Ne tatlısın. Hadi o zaman dokuzda. Dokuzda ne tatlı. Adım abi. Adım abi. Sinemaya gidiyoruz Adem abi. Dilek'le bu akşam. Cık. Ne tatlı. Cık. Ne tatlı. Baba sinemaya gidiyorum Dilek'le bu akşam. Baba sinemaya gidiyorum bu akşam Dilek'le. Ay, canım. <laughs> Bazen tam çocuk. Ne sevindi görüyor musun Adem abi? Nasıl bakıyorsun öyle öküz gibi kadına? Bakmadım vallahi amca. Al. Yemin etme bir de patlatırım ben seni. Terbiyesiz. Bağlamak lazım sizi. Aa, Kapalı mı o kapı? Kapalı amca. Yine düğmüş tertibi. Tövbe! Oğlum siz benim başıma bela mısınız be? Diriye gitmiştir amca. Gösteririm ben ona. Bu saatte dükkanı kapatıp diriye gitmek nasıl oluyormuş? Baba! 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 Sinemaya gidiyoruz bu akşam sinemaya. Halt! Bağırma! Duyduk! Neredesin sen? Sinemaya gidiyoruz Dilek'le bu akşam. Öpeceğim. <laughs> öpme. Öpme. Cevap ver. Neredesin? Tertip Sinemaya gidiyoruz bu akşam tertip. Dokuzda. Halt. Sana cevap ver dedim. patlatırım ben seni. Sinemaya gideceğiz babacığım Dilek'le. Sinemaya. Bu akşam dokuzda. Halt. Duyduk. Bu kıza rahat vermez amca. Ben de gideyim. Halt. Bahane. Biz yalnız gideceğiz Dilek'le. Öyle baş başa. Vallahi nereye geldi kızım? Evimizin önündeyiz anneciğim. Kanlıcalı yine efendim. Artık nasıl olsa nerede olduğunu farkında değil. Hmm, kuş beyinli kayınvalidem benim. Anneciğim Sabri Bey el sallıyor bize oradan bakın. Allah uzun ömür versin. Ben de ona sallıyorum. Hmm, canım kayınvalidem benim. Allah sizi de başımızdan eksik etmesin. Cafer. Buyur Cemil Bey. Dinlediniz mi meteorolojiyi? Yok. El nino geliyormuş yine. Biz bir şey duymadık vallahi. Ne el ninosu? Baykuş tuttu yine bira krizi. Bak sakın buna gizli gizli bira içirdiğini görmeyeyim. Vallahi bu sefer doğru çıkarırım ikinizi de Sevim Hanım'a. Kime bağırıyor Sabri Bey öyle kızım? Kapıcıyı azarlıyor anneciğim. Biraz atıyormuş da yukarıdaki baykuşa gizli gizli yakaladı. Elleri kırılasıca. Duydun mu? Duydunuz mu Cafer Bey? Duydum efendim. Tövbe. Ne birası? Çatlasa yok. Cafer. Carçut mu ediyor sana? Yok bir şey yok. Ha, karışmasın benim işime. Gelmeyeyim oraya. Hadi gel bakalım. Ne yapacaksın Baykuş? Oh. da ne güzelmiş kız. Patladım evde oturmaktan bu salakta. Got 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 got. Buyurun. Hava almaya mı çıktınız efendim? Maşallah. Patladım kız. Alayım biraz. Oh. E siz ne yapıyorsunuz? Biz de hava aldırıyoruz anneme efendim. <laughs> Aman neyse neyse. Beni görünce tuttu yine gıcı. Anlatma bırak. Teyze ne haber teyze? Sağ ol evladım. Nereye götürüyorsun o hayvanı? Kesecek misin yoksa? Vallahi şu katil olmasa kırt diye keserim teyze. <laughs> Hadi defol git başımdan. Üç. Kız kapıcı. Durun. Göz kulak ol şuna azıcık kız. Başlayalım. Prens gel bakayım amca. var Vallahi var. Cafer bırakma peşini aman. Aman patlasın. Kaçmasın efendim küçük bey bir tarafa. Bırak kız. Kaçarsa kaçsın. Kafamı dinleyeceğim biraz. Ha, çekirdek ister misin? Çok teşekkür ederim efendim. Dişimin arasına kaçıyor. Yoksa kırar mıydım sizi? Kız senikilerde mi protez yoksa? Vereyim mi biraz? Siz kendi dişlerinize bakın efendim. İstemez. <laughs> Peki aman. Bir şey demedik. Sana da bir şey söylenmiyor. Hemen hık hık. Kız kapıcı. Buyurun. Ha, bakıyor musun hayvana? Kaçmasın bir yere katil öldürür beni valla. Burada efendim. Rahatınıza bakın. Ah canım. Prens. Hakiki prens valla. Asil. Kız atıyorum ama böyle çekirdekleri. Atın efendim atın. İşine. kapıcı temizler. Atacaksınız tabii. <laughs> Ay ya ne yapıyor kocan öyle? Ne yapacak anneciğim? Dil döküyor çarpık bacak diye. <laughs> Anne! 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 Hı, geldi sapık. Anne! Ne bağırıyorsun öyle evladım avaz avaz? Ne söyleyecek sen annene? Çık yukarıya söyle. Sinemaya gideceğiz bu akşam dilekli amcacığım. He ee, bize ne? Anneme söyleyeceğim. Anne! Ay bağırmasana evladım ha! Aa, siz de mi buradasınız teyzeciğim ne güzel? Hop hop hop! Uzak dur bakayım şöyle. Uzak dur tertin. Rahatsız etme kimseyi. Hadi. Uzak duramıyorum Cafer amcacığım. O <laughs> kadar sevinçliyim ki. Öpeceğim teyzemi. mi? Ay, ay, de bu başına Dur, ay, dur dedim. Ay, Gelmeyeyim oraya fena yapar. <laughs> Öpsün kız. Ne kötülük var onda. Neşelenmiş fakir. Neşelendi mesela ablacığım. Yerimde duramıyorum. Mümkün <laughs> <laughs> Ne? Ne? <laughs> Ayşe, Halis anne. mi seslendi? Anne. Halis abla, anne. niçin için geldi bu saatte? Hayırdır inşallah. Anne, aa, Halis. anne, anne. ne tatlı. Sinemaya gidiyoruz bu akşam. Değil. Aa, aa, öyle mi? Anne güzel. Ben de öpeceğim o zaman. Aa. Sen de güzelsin. Aa, sen mi teklif ettin? Ben değil anne, o teklif etti. Aşkım. Ah Halis, yalnız olmaz ama. Ayşe yengen de gelsin sizinle ha? Gelsin. Ne güzel. Sınava gidiyoruz bu akşam. Dilekler. Gel. <Sen. gülüyor> Ragıp Bey, siz bana inanmıyor musunuz? Rica ederim Türkan Hanım. Size inanmasam hiç gelir miyim buraya? Ama bakın bu üçüncü dinleyişim. Hiçbir şey yok diyorum size. Türkan Hanım, beni kırmayın. Bu son olsun. Vallahi derin nefes alınca şu iki kemiğimin arasına bir sancı giriyor. Şimdi de derin nefes alıyorsunuz Ragıp Bey işte. Şimdi niye girmiyor o sancı? Ee, ne bileyim Türkan Hanım. Buraya gelince Sanki sizin ellerinizde bir sihir var. Hadi canım ne sihri olacak benim ellerimde. Güldürmeyin insanı. Sizinki tamamen evham. Evham. Aa, bu benden de evhamlıymış valla. Gülsüm Hanım daha çok bekleyecek miyiz? E, şu bitsin de sizi alacak hemen. Ama bunun biteceği yok. Şimdi biter o da ne yapsın evhamlı. Herkesin işi gücü var ama. Bu kadar da saygısızlık. Evet tamam mı Ragıp Bey? Benden bu kadar. Daha fazlası benim tıp bilgimi aşar. Hastam humurdanmaya başladı bakın. Şimdi ne diyorsunuz? Yok hiçbir şeyiniz diyorum. Yok. Bir röntgen falan çektirmeyeyim mi yani? Hayır efendim hiçbir şey gerekmez. Ha paranız çoksa onu bilmem. Saniye Hanım beklettim biraz kusura bakmayın. <laughs> Yine kim geldi İbekçi? Halis'le Cemil Bey abi. Bu Cemil Bey de fena dadandı. Aç Halis'e bir merhaba diyelim ama... ...Cemil'i sepetle canımın içi, onunla uğraşamam. Haklısın abi. Sevim Hanım baskın maskın yapar. Bir saattir niye açmıyorsun kapıyı? Sıtkı Bey amca merhaba. Canabı amcam burada mı? Bir dakika <laughs> saygısız nereye? Önce amcalar. Otur otur. Yo seni alamam kusura bakma. Sonra Sevim Hanım bizi açlıyor. Kimse bana karışamaz. Benim adım Cemil. Annesi bana emanet etti onu. Yalnız bırakamam. Bekle aşağıda hadi. Gelir biraz sonra Cemil'ciğim. Sen onu bekleme. Biz biraz konuşacağız aramızda gizli. Böyle mi konuşmuştuk seninle? Tu, yazıklar olsun. Bana ne? Sana tuh. Bira içmek için bir alet ediyor. Sinirlenme Halis'ciğim. Gitti. Söyle bakayım. Ne oldu yine? Sevgilimle sinemaya gideceğiz Cenab-ı Bey amca. Ne güzel. Ne var bunda heyecanlanacak, sinirlenecek? Çapkın. Sinirlenmiyorum Cenab-ı Bey amca. Sana birkaç şey soracağım. Onun için geldim. Sor canımın içi. Faydasını görüyor musun bunların özel hayatında? Çok. Öyle faydalı oluyor ki Cenab-ı Bey amcacığım. Dilek bana hiç kızmıyor artık. Dilek kim? Sevgilisi işte Cenab abi. Ha o kız. O Cenab amcacığım. Öpüyorum pembe yanaklarından öyle tatlı tatlı. Hiç sesini çıkarmıyor. Aferin. Aa. Sen sınıfı geçmişsin Halis. Sinemada ne yapacağım Cenab amca? Ne yapacaksınız oğlum? Oturacaksınız yan yana, beyaz perdede film seyredeceksiniz. Öyle. O kadar mı? Daha ne olacak? Bak çekerim kulaklarını. Seni meme düşkürü saldırma kıza. Saldırır mıyım amcacığım? Öyle yumuşak yumuşak. Ha öyle yumuşak olacaksın. Aferin. Geldi yine Cemil Bey. Alma sakın ha. Bak burada önemli şeyler konuşuyoruz Halis Ama Sıtkı amca sakın. Ayşe Hanım'mış. <laughs> Buyur Ayşe Hanım. Yok yok ben girmeyeyim Halis'e baktım. Niye geldin Ayşe yenge? Ne güzel tatlı tatlı konuşuyorduk Canap amcamla. Dilek geldi oğlum seni bekliyoruz hadi. Dilek mi? Hadi bekletme kızı çapkın. Ayşe yengen de mi geliyor sizde sinemaya? Gelecek. Ali boşalttı bıraktı. Öyle aramızda oturacak Canap amca. Söylesene şunu oğlum. Bir saattir ne konuşuyorsun beni burada boşuna? Hadi iyi eğlenceler. Hadi hadi. Hadi öpüyorum yanaklarından. Hadi.